Biz 15 yıldır arkadaşlar açık öğretim sisteminin içerisindeyiz. 15 yıldır açık öğretimle ilgileniyoruz. Dolayısıyla tercihler konusunda, açık öğretim konusunda, üniversiteler konusunda tüm detaylara hakimiz diyebiliriz. Sizleri üniversitelere yerleştirmek için tüm yöntemleri kullanarak yapılması gereken her şeyi yapacağız. Mesela YKS puanınız açık öğretimden üniversiteleri tercih etmeye yetmiyordur. YKS puanınız, sıralamanız diyelim ki 250'nin altında. Açık öğretim bölümlerinin puanları da 250'den başlıyor. Biz farklı yöntemlerle yine sizleri açık öğretim bölümlerine yerleştirmeye çalışıyoruz. YKS puanınız açık öğretime yetmese bile farklı yöntemler deneyerek sizleri açık öğretime yerleştirmeye çalışacağız. Geçen sene bu şekilde yaparak birçok öğrenciyi açık öğretime yerleştirdik. Hangi bölümü okumak istiyorsunuz, hangi üniversiteyi okumak istiyorsunuz, hangi üniversitenin avantajları var, hangisinin dezavantajları var? Bunların hepsini size anlatıyoruz ve ona göre kararınızı vermenizi istiyoruz. Sizler